Herkese merhaba. Pazartesi iddaa tahminine hoş geldiniz. Sizler için dört tane karşılaşma belirledim. Bunlardan birincisi Krasnodar Ural. Ben bu karşılaşmada ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Dileyenler M S bir alabilir. Oranı şu an iki nokta sıfır dört, gayet iyi. İkinci maçımız Gaziantep Hatayspor. Ben bu karşılaşmada yine ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. iki nokta sıfır üç oranı var. Dileyenler değerlendirebilir. Antep'in evinde Hatay'a geçit vermeyeceğini düşünüyorum. Üçüncü maçımız Tottenham Everton. Ben bu maçta da ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. bir nokta otuz dokuzluk oranı var. Tottenham Everton'u yani zorlanmadan geçebileceğine inanıyorum. Ve son maçımız Atletik Bilbao Levante. Atletik Bilbao'ya bir kırk bir oran açılmış. Gerçi Levante'ye bakarsak sonuç maçta mağlubiyet almadı. Atletico deplasmanda bir sıfır yendi. Celta deplasmanda beraberlik aldı. Evinde Elche'yi yendi. Onlar için yine yani kaybedecek bir şeyleri yok. Açık oynayacaklarını düşünüyorum. O yüzden Atletik Bilbao evinde sağlam bir takım. Atletik Bilbao'nun da kazanmaya ihtiyacı var Avrupa Ligi'ne katılmak için. Ben bu yüzden Atletik Bilbao'nun kazanacağını düşünüyorum. Ee, toplam dört tane maç verdim size maç sonucu olarak. Dileyenler hepsini değerlendirebilir ya da işlerinden işine yatan oynayabilirler. Kapatmadan önce son olarak ilk yarı sıfır üç sıfır buçuk üst grubum var. Bugün pazar günü zaten gayet iyi gidiyoruz. Antwerp, Esbjerg de geldi. Venezia geldi. Son olarak Anderlecht Ostende maçını vermişim. Dileyenler Instagram'dan ulaşıp bana gruba katılabilir. Zaten gayet makul bir fiyat. Herkese bol şans, bol kazançlar diliyorum.